Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı oldukça kolay, iki renkli güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için iki adet bebe yünü kullanıyorum. Farklı renklerde. Şöyle üç numarada şiş kullanacağım. Siz de ipinizin kalınlığına göre şiş numaranızı belirleyerek modele başlayabilirsiniz. Ben modelim için yirmi bir tane ilmek attım şişime. İlmek sayımız da tekli sayılardan oluşmaktadır. Yani üç, beş, yedi, dokuz şeklinde devam eden sayılar olacak. Şimdi modelimizin anlatımına başlayalım. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Siz e, yelek ya da hırka yapmak isterseniz istediğiniz bir lastiği ördükten sonra modeli kurmaya ön yüzden başlayabilirsiniz. Öncelikle ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. İkinci ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi burada iki tane ilmeğim var. Bu iki ilmeğin ara boşluğundan giriyorum ve buradan bir tane ilmek çıkartıyorum. İlmeği çıkarttıktan sonra öndeki ilmekle arkadaki ilmeği tekrar birlikte düz olarak örüp iki ilmeği burada bırakıyorum. Tekrar iki ilmek alıyorum. Ara boşluğundan bir tane ilmek çıkartıyorum. Ve bu iki ilmeği birlikte tekrar düz olarak örüyorum. İki ilmeği burada bıraktım. Tekrar iki tane ilmek alıyorum. Ara boşluğundan bir tane ilmek çıkartıyorum. Ve bu iki ilmeği birlikte düz olarak örüp ilmeklerimi bırakıyorum. Tekrar iki ilmek aldım. Ara boşluğundan bir tane ilmek çıkartıyorum ve iki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum ve ilmeklerimi burada bıraktım. Sıra sonuna kadar yapmamız gereken işlem bu kadar. Tekrar iki ilmeğin ara boşluğundan giriyorum ve bu iki ilmeği birlikte düz olarak örüp bıraktım. İki ilmeğin içinden tekrar iki tane ilmek çıkartmış olduk. İki ilmeği aldım. Ara boşluğundan bir tane ilmek çıkartıyorum ve bu iki ilmeği birlikte örerek bırakıyorum. Şimdi sıramızı tamamlayalım. Az ilmeğimiz kaldı. Bir ilmek çıkarttım ara boşluktan. Sonra tekrar bu iki ilmeği düz olarak örüp bırakıyorum. İki ilmeği şöyle alıyorum. Ara boşluğundan bir tane ilmek çıkartıyorum ve bu iki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum.
Modelde ilk başlangıca ve sona dikkat ettiğiniz zaman hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. E, kayma ya da bozulma yapmaz model. Son üç ilmeğim kaldı. Bu iki ilmeğin ara boşluğundan tekrar şöyle bir tane ilmek çıkartıyorum. Ve arkadaki ilmekle birlikte bu iki ilmeğimi düz olarak örüp ilmeklerimi bırakıyorum. Kenarda kalan son ilmeği de ön yüzde olduğumuz için düz olarak ördüm ve ilk sıramı tamamlamış oldum. Her rengimizde iki sıra şeklinde e, modelimizi örmeye devam ediyoruz. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Burada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüzden de başlangıçta olduğu gibi kenar ilmeğinden sonra ikinci ilmeği düz olarak örüyorum. Buralara çok dikkat edelim. Şimdi ilmeği çıkartacağımız yerler belli. Zaten arada boşluklar olacak. Boş bir şekilde duruyor. Şimdi bu iki ilmeğin ara boşluğundan bir tane ilmek çıkarttım. Sonra arkadaki ilmekle birlikte öndeki ilmeği düz olarak örüyorum ve bırakıyorum. Tekrar iki ilmeği alıyorum. Bakın oldukça geniş bir boşluk var. Bu boşluktan bir tane ilmek çıkarttım. Öndeki ilmekle arkadaki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum ve ilmeklerimi bırakıyorum. Yani birinci sıranın tekrarını yapıyoruz burada da. Tekrar iki ilmeğin ara boşluğundan bir ilmek çıkarttım ve bu iki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Tekrar iki ilmek alıyorum. Ara boşluğundan bir ilmek çıkarttım ve bu iki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Sıramızın sonuna kadar devam edelim. Şimdi sıra sonuna geldim. Bu sıra sonunda tekrar birlikte yapalım. Son üç ilmeğim kaldı. Burada iki ilmeğin ara boşluğundan ilmeğimi çıkarttım. Sonra tekrar bu iki ilmeği birlikte düz olarak örüp bırakıyorum. Modelin arka yüzünde olduğum için kalan kenar ilmeğimi ters olarak örüyorum ve şimdi ilk birinci modelimizi burada tamamlamış oluyoruz. Burada renk değişikliği yapalım. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. İkinci modelin birinci sırasındayım. Renkli ipimi bağladım kenarda beyaz renkli ipime. Şimdi burada kenarda ilk ilmeğimi renk değiştirdiğim için düz olarak ördüm. Arkasından gelen ikinci ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi buradaki boşluklardan yine ikişer ilmekte şöyle bir tane ilmek çıkartıyorum.
Sonrasında bu iki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum ve ilmeklerimi bırakıyorum. Aynı şekilde arkadan gelen iki ilmeğin boşluğundan bir ilmek çıkarttım ve bu iki ilmeği birlikte düz olarak örüp ilmeğimi bırakıyorum. Tekrar iki ilmeğin boşluğundan bir tane ilmek çıkartıyorum ve bu iki ilmeği birlikte düz olarak örüp ilmeklerimi bırakıyorum. İkinci sıranın, pardon, ikinci modelin birinci sırasında sıra sonuna kadar aynı şekilde yapalım. Şimdi modelimin sonuna geldim. üç ilmeğim kaldı. Tekrar bu iki ilmeğin içinden bir tane ilmek çıkartıyorum ve bu iki ilmeği birlikte toplayıp düz olarak ördüm ve bıraktım. Ön yüzde olduğum için kenardaki ilmeğimi de düz olarak ördüm ve ikinci modelin birinci sırasında tamamlamış olduk. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeği arka yüzden düz olarak ördüm. Tekrar bu iki ilmeklere geldiğim zaman ara boşluktan bir ilmek çıkartıyorum ve bu iki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. İki ilmeği aldım, ara boşluğundan bir tane ilmek çıkartıyorum ve iki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Evet, modelimiz bu kadar arkadaşlar. Sıra sonuna kadar devam edelim. Tekrar sıra sonunu göstereceğim. Şimdi sıranın sonuna geldim. Son üç ilmeğim kaldı. iki tane ilmeğin ara boşluğundan bir tane ilmek çıkarttım ve bu iki ilmeği birlikte düz olarak örüp bırakıyorum. Modelin arka yüzünde olduğum için kenardaki ilmeğimi de ters olarak ördüm ve ikinci modelimizin ikinci sırasında tamamlamış olduk. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Tekrar beyaz renkli ipimle devam ediyorum. Her iki sırada bir kendini tekrar eden kolay bir örgü modeli. Evet, modelimizin anlatımını yaptık. Bu modelimi de ben daha önceden sizlere fikir olması için büyük bir parçada hazırlamıştım. Oldukça kolay ve çabuk ilerleyen bir örgü modeli. Özellikle çocuk örgülerinde kullanabilirsiniz. Yelek olur, hırka olur, atkı olur, bere olur ve bebek battaniyesine de çok yakışacağını düşündüğüm güzel bir örgü modeli. Bebek battaniyesi yapmak isterseniz daha kalın şişlerle de örerek yapabilirsiniz. Şöyle modelimizin arka yüzünde hemen göstereyim. Oldukça temiz ve güzel bir görüntüsü var. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlaşılır olmuştur. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.